Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi genel piyasanın hepsi tekrardan ufak bir çıtırdamaya başladı. Genel market olsun, fiyatlar olsun, işte dün FED Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalar olsun. Piyasada güzel bir hareket yaşattı insanlara. Şimdi baktığınız zaman evet, herkes FOMO'ya kapılmış. İşte herkes diyor ki hocam şuradan ne yapalım, buradan ne yapalım ve hatta bizim sepetimiz yükselmiyor diye gibi söylentiler var. Bakın arkadaşlar, böyle durumlarda asla ve asla kimseyi dinlemeyin. Kendiniz oturun, hesabınızı, kitabınızı yapın. Bakın aylardır, yıllardır bu anları bekliyorsunuz. Şu an altcoin'ler rally yapmıyor. Şu an sadece BTC ve Ethereum'da hareketlenme var. Ethereum'un hareketlenme sebebi birincisi Petra ağında bir güncelleme geldi. Oradan o staking muhabbeti çoğaldığı için bugün bu durumu yaşıyorlar. Ondan sonra BTC içinde yükseliş trendlerinden bir tanesi Powell'ın yaptığı olumlu konuşmalar ve kripto market açısından yapılan yeni gelişmelerle beraber piyasanın dinamiği değişti. Biz de hepimiz bunu görüyoruz. Şimdi şunu düşünmemiz lazım. Acaba bu piyasa böyle devam edecek mi? Bakın Telegram'da 50 defa paylaştım. Profildeki linkten girin bakın veyahut da açıklamalardaki linkten. Dominansın düşmesiyle beraber ister istemez markette ufaktan da olsa bir rally yaşayacağımızı söylemiştim. Aynısını da yaşıyoruz. Ve bunun yanında keza marketin genel durumunun ne olacağı hakkında birkaç tane açıklama yapmıştım. Hepsi de arkadaşlar dört dörtlük geldi, dört dörtlük gelişti. Şu an önümüzde artık beklenen süreçlerden bir tanesi Haziran ayında gelecek faiz indirimi ve faiz indirimiyle beraber piyasaların nasıl bir tepki yaşayacağı. Zaten bugün yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi de ABD tarafında, yani bankaların artık kriptoya girmesi ve kripto varlıkların saklanabilme muhabbetiyle beraber ister istemez bugün bu <coughs> durumu da burada yaşadık. Arkadaşlar bakın, böyle durumlarda asla ve asla FOMO'ya kapılmayın. Kendinizi şu muhabbete sokmayın. Ya hocam ben hiçbir şey yapamadım. Ben fırsatları kaçırdım. Veyahut da hocam rally geldi işte her şey yükseliyor. Ben sadece piyasayı izliyorum. İzleyin arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu piyasada fırsatlar bitmez. Bu piyasa tükenmez. Bu piyasa bitmez. Öyle iki yükselişte hemen kendinizi böyle psikolojik olarak kötü yerlere sokmayın. Bir şey olmaz. Bazen insanoğlunun eline fırsatlar gelir, değerlendirirsiniz. Bazen gelmez, fırsatları yakalayamazsınız. FOMO böyle durumlarda mahveder sizi. Bakın Tekrardan diyorum, FOMO mahveder. Çünkü yapacağınız anlık işlemlerle kendinizi yönetemezsiniz, riskinizi yönetemezsiniz. Sonra bir bakmışsınız elinizdeki kasa da sıfırlanmış, elinizdeki bakiye de yok olmuş. Onun için acele etmeyin, sakin olun, panik yapmamaya çalışın. Piyasayı izleyin, doğru yerde doğru hamleleri yaparak ancak para kazanabilirsiniz. Yoksa diğer türlü gerek market olsun, gerek gelecek olan haberler olsun. Hele bunlar arkadaşlar cidden bir boğa yaşayacaksak bunlar hiçbir şey. Yani daha piyasa daha %10 bile yükselmemiş. Daha piyasa %20 bile yapmamış. Eğer cidden bir rally yaşayacaksak, rally dönemini bilenler bilir. Rally döneminde bazı pariteler bir günde %200 yapıyor. Bakın bir günde %200 yapıyor, %300 yapıyor. Onun için kendinizi böyle durumlara alıştırmaya çalışın. Kendiniz bilmeye çalışın. Kendiniz öğrenmeye çalışın. Tamam mı? Şimdilik hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan diyorum, bakın videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.